Nerede?
Kızın yanına doğru giderim.
Yağmur yağacak. Gel getir ha.
Otur.
Otur gel gel. Bu yana gittiler kızım. Bu yana gittiler. Bu yana gittiler, patladılar.
Patladılar mı?
Ha.
Oğlan o yana mı gitti? Şimdi.
He.
Büyük şey mi?
Yok.
Yıldıray, Yıldıray mı?
Değil.
Onur mu?
He.
Ne bileyim nereye gider bilmem.
Dayı, yumurta mı o? Elindeki yumurta mı? İyi. Yok. İki de orada yumurta bastıracağım.
Yok, pişireceğim haydi.
İyi. Kazancı yiyeceksin şimdi, apı gelecek de.
Nereye?
Kazancı yiyeceksin, apı gelecek. Belli kozaki.
Araba el ver, koyunları çek.
Anlat bakalım ne onu? He?
Ne diyeyim?
Anlat derin, anlat.
Ne anlatayım oğlum, ne anlatacağım?
Ne bileyim ben.
Hı?
Anlat bakalım bir şeyler.
İyi, kulak duymaz benim, akıl ermeyiverdi.
Ya, iyisin maşallah, iyisin. Hadi konuş.
<laughs> Nereye gider ki benim oğlan?
Bilmiyorum ki.
Öte mi gitti, yok, öte mi gitti?
Görmedim, ben buradan geçtiğini gördüm.
Yakın mı işte?
15-20 dakika oldu.
Ha. Nereye gider? Ben de kızın yanına doğru dolanırım.
İyi. İyi bakalım, ağır ağır git bakalım.
Anam.
Ağır ağır git bakalım nereye?
Anan iyi mi, anan mı lan?
İyi, iyi, iyi.
İyi mi?
İyi.
Gelin yaylada mı?
Yaylada.
Çocuklar da yanda.